Ses duymuyorum.
Merhaba ASTRA K sevenler. Bu haftaki videomuzda direksiyonun nasıl söküldüğünü tarif edeceğim. Hemen şurada gördüğünüz üzere bir adet vidamız var. Önce bunu söküyoruz. Arkasından şu tırnakları kurtarıyoruz üst taraftan. Şurada plastikte uçta gördüğünüz gibi bir tırnak vardır. Şunu kırmadan sökerseniz sıkıntı olmayacaktır. Şurada da bir, o, bir, bir de diğer karşı tarafını direksiyonu çevirince görebilirsiniz. Orada da bir tane daha olmak üzere toplamda üç tane vidamız var. Şimdi ise şuradaki delikten şöyle bir vidayla, şey tornavidayla şuradan girip şuradaki airbag çentiklerini çıtlatıyoruz. Aynısı karşı tarafta da var. Oraya da aynı işlemi uyguladıktan sonra airbag'imiz elimize geliyor bu şekilde.
Türk'ün serdarını öne koydular.